Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Antalyaspor Galatasaray maçını oynayacağız. Güzel bir maç bizleri bekliyor değerli izleyenler. Galatasaray biliyorsunuz hafta içinde tarihi bir zafer alarak ülkemizi gururlandırdı. Bir kez daha tebrik ediyorum Galatasaray temsilcimizi. Antalyaspor Lig'de değerli izleyenler on birinci sırada dokuz puanla.
Bugünkü Türkiye Ligi mücadelesi için teşekkür ederiz.
Galatasaray ise ikinci sırada on dokuz puanla.
Karşınızda konuk takım Teşekkürler.
Maç başlıyor. İki takıma da başarılar ve maça Galatasaray başlıyor. Bugün Ab-, Barış Alper Yılmaz oynuyor sağ kanatta. Tete yok yedeklerde. Abdülkerim, Muslera mı Günay mı ikilisinden de Muslera'nın maç saatine kadar belli olacağı söylendi. O yüzden biz Muslera'yı tercih ettik. Fakat tersi de oluyor. Sacha Boey. Barış Alper Yılmaz. Baktı Barış. Geriye doğru. Kerem Demirbay. Kerem vuruyor. Kaleci Helton Leite. İlk atak Galatasaray'dan. Kerem Demirbay. Icardi. Ömer Toprak. Torreira. Abdülkerim en geriye Angelino. Sacha Boey. Barış. Kerem Aktürkoğlu. Kerem vurdu dışarıdan. Out. Helton Leite. Zaha, Kerem, Barış en geriye döndü Davinson Sanchez. Davinson Sanchez'den Abdülkerim Bardakçı. Icardi. Geldi bıraktı Abdülkerim. Torreira oyunu açtı. Sacha Boey. Onun da ismi artık daha da büyük takımlarda geçiyor. Fakat Fransa milli takımına seçilmedi. Bu hafta sonundan sonra da milli takımlar başlıyor değerli izleyenler. Oradan da maçları belirleyeceğiz. Ona göre diğer tarzda videolar da gelecek. Bunları da söyleyelim. Abdülkerim, Davinson Sanchez, Sacha Boey, Sanchez, Kerem Aktürkoğlu, Kerem baktı, Kerem. Üçüncü adım olmadı. Larsson, Sacha Boey, faul var. Yeni bir polis oyunu aldım değerli izleyenler. Onu denemeyi düşünüyorum. Daha doğrusu içinde bir sürü ee, oyun var. Mini oyun gibi. Onu denemeyi düşünüyorum. Hangi güne gelir tam emin değilim. Spider-Man'i düşünüyorum. Düşündüğüm çok fazla oyun var ama bakalım hangilerine sıra gelecek. Onları da göreceğiz. İki haftalık bir sürecimiz var. İki haftada dolu dolu geçmesini bekliyorum. Tabii yine önemli milli maçları da oynamayı düşünüyoruz. Sacha Boey.
Abdülkerim özellikle yorgun interneti çok iyi olmadığı için diyelim, iyi olmadığı için bazı online oyunlardan vazgeçtik. Normal şartlarda C S G O falan oynayacaktık biliyorsunuz. Abdülkerim Bardakçı, Sacha Boey. Bir kere daha Abdülkerim Bardakçı araya doğru geçmedi. Erdoğan Yeşilyurt. Alexander Buksa.
Lütfen dikkat. beş yaşlarında Deniz adında bir erkek çocuk bulunmuştur.
Bünyamin. Erdoğan bir çalım.
Ailesinin danışmaya gelmesi rica olunur.
Erdoğan Yeşilyurt ikinci çalım.
Teşekkürler.
Van de Streek. Araya doğru. Suric Muslera. Boşta kalan top Kerem Demirbay. Karşıdaki şansı Icardi. Barış Alper. Sacha Boey. Kerem Aktürkoğlu. Torreira. Abdülkerim. Angelino. Davinson Sanchez. Sacha Boey. Mauro Icardi. Barış. Sacha Boey. Arka tarafı görür mü? Gördü ama Helton Leite. Harika bir zamanlama. Kerem Demirbay ortaya açtı. Icardi vuramadı. Abdülkerim. Geriye doğru Torreira bıraktı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem vuruyor. Kaleci Helton Leite. Bir korner daha. Yanıma geldi o Kerem'e. Kerem'den Kerem'e. Torreira bıraktı şimdi. Zaha. Zaha vuruyor. Wilfried Zaha. Ömer Toprak. Güray Vural. Güray Vural. Torreira. Taç. dört şut var kaleye bulan Galatasaray'ın iki şut var. Antalyaspor'un değerli izleyenler. Davinson Sanchez. Abdülkerim sağ tarafta üç kişi görünce oraya döndü. Kerem Aktürkoğlu. Barış Alper. Barış Alper'in ortası. Icardi. Icardi dışarıda. Bu da kaçtı. Bu da kaçtı. Son beş şut değerli izleyenler görüyorsunuz. En fazla şut çeken de Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray'da iki şutla şu ana kadar Kerem Demirbay. Zaha. Açtı oyunu değerli izleyenler. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper. Tuttu topu baktı. Barış geriye doğru Torreira. Sacha Boey. Kerem Aktürkoğlu. Kerem riskli bölgeye dönmedi. Abdülkerim. Davinson Sanchez. Gel dedi Sacha Boey. Sacha Boey. Torreira. Lucas Torreira. Torreira baktı. Açtı ortayı. Kerem Aktürkoğlu dışarıda.
Dakika otuz dört değerli izleyenler. Henüz gol yok maçta. Son on beş dakikaya giriyoruz artık. Çok fazla. Son on dakikaya giriyoruz. İlk yarının sonu için. Alexander Buksa. Van de Streek. Ters tarafa doğru Erdoğan indirdi. Erdal rakip. Araya girdi Torreira. Icardi. Angelino. Zaha. Zaha yerde. Faul var. Topa sahip olma yüzde yetmiş altıya yüzde yirmi iki değerli izleyenler. Abdülkerim. Çok var yüzde elli dört. Davinson Sanchez. Kerem de oynadı. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Baktı içeriye. Kafayla Icardi. Torreira. Helton Leite. Geçtiğimiz hafta Ankaragücü maçında otuz altı şut çekerek bu sezon en fazla şut çeken takımdı Galatasaray. Bugün de şimdiden sekizinci ya da dokuzuncu şut oldu. Kerem Aktürkoğlu bıraktı şimdi Barış Alper'e. Barış Alper kendi gidiyor. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper döndü geriye. Zaha vuruyor top ağlarda. Wilfried Zaha. bir sıfır öne geçiyor değerli izleyenler. Wilfried Zaha. Barış Alper Yılmaz işte burada baktı arkadaşlarına. Pasını attı. Wilfried Zaha muazzam bir gol. Antalya deplasmanında da gollerine devam ediyor. Zaha.
Galatasaray'ın golü on dört numara Wilfried Zaha.
Van de Streek. Alexander Buksa. İyi çalımlara geldi. Erdoğan. Erdoğan Yeşilyurt. Döndü geriye. Saric vuruyor top ağlarda. bir bir oldu Saric. Hemen cevap verdi Antalyaspor. kırk beş artı birde
Antalyaspor'un golü.
ve ilk yarı bitiyor. Güzel bir ilk yarı değerli izleyenler. İki takımda da goller var. Mertens oyuna dahil olmuş, hazırlanıyor kenarda. Kerem Aktürkoğlu oyundan çıktı. Mertens sahada. Baskı var Icardi. Barış Alper Yılmaz, Sacha Boey, Sacha Boey. Baktı içeriye. Ömer Toprak. Korner.
Kerem Demirbay paslaşarak kullandı. Mertens. Kerem Demirbay pasını attı. Zaha. Zaha. İçeride kimse yok. Zaha döndü geriye. Kerem Demirbay vurdu dışarıda. Kerem Demirbay. Helton Leite. Angelino. Wilfried Zaha oradaydı. Kerem Demirbay. Taç. Erdal. Bünyamin. İyi bir çalım. Geriye doğru. Bünyamin. Zaha girdi araya şimdi. Wilfried Zaha. Zaha. Önünde boşluk var. Zaha gidiyor. Wilfried Zaha gidiyor. Arkasında Veysel Sarı var. Zaha. Zaha. Zaha vurdu top ağlarda. Wilfried Zaha. Gollerine devam ediyor Zaha. Gollerine devam ediyor. Muazzam bir boşluk yakaladı Zaha. O boşluğu değerlendirdi. Ve topu da ağlara attı. Wilfried Zaha.
Galatasaray'ın golü on dört numara Wilfried Zaha.
iki bir oldu değerli izleyenler. Torreira, Barış Alper, Sacha Boey, Barış Alper, Sacha Boey, Mauro Icardi, Angelino, Abdülkerim, Davinson Sanchez, bir kez daha partneri Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez, Sacha Boey, Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Barış, Sacha Boey ortayı da açtı. Kerem Demirbay. Çok zor bir şut. Daha öncesinde offside var. üç değişiklik birden geliyor Galatasaray'dan. Cedric Bakambu da aylar sonra sahaya çıkıyor Icardi yerine. Angelino yerine Kaan Ayhan. Kerem Demirbay yerine Ndombele oyuna dahil oluyor. Abdülkerim sol beke geçti. Cedric Bakambu o da tekrardan maça çıkıyor. Icardi'nin yorgun olduğunu düşündü ve bunun fazla etkili değildi Galatasaray adına Okan Hoca'nın tercihleri. Sacha Boey, Muslera, Sacha Boey, Muslera, Kaan Ayhan. Top kaybı değerli izleyenler. Erdoğan Yeşilyurt. Kaan Ayhan hatasını telafi etti. Pasını da verdi Zaha.
Ndombele. Sacha Boey. İyi yere doğru Barış Alper Yılmaz. Barış. Sahanın iyilerinden, Galatasaray'ın günün iyilerinden Sacha Boey. Açtı oyunu Abdülkerim'e. Bekletmeden Kaan Ayhan Abdülkerim'e. Kaan Ayhan. Oyunu genişletti Sacha Boey. Defans arkasına Bakambu'ya. Bakambu vuruyor Helton Leite. Dönen top Bakambu. Aa. Üçüncü golü bulmak için zorluyor Galatasaray. Güray Vural merkeze Erdal. Bünyamin. Veysel. Ufuk Akyol. Sağdan sola Ömer Toprak. Güray Vural. İyi yere doğru Sacha Boey. Torreira faul var. Lucas Torreira. Özür diliyorum rakibinden. Güray Vural. Orta geldi değerli izleyenler. Boşta kalan top Bakambu. Buksa top ağlarda. Alexander Buksa.
Antalyaspor'un golü
Santra'yı yaptı Galatasaray. Mertens. Zaha. Abdülkerim. Ndombele. Abdülkerim'den Kaan Ayhan. Kaan Ayhan'dan Sacha Boey. Barış Alper. Bakambu. Ndombele. Ndombele. Helton Leite. Mertens bana bırakın dedi. Dries Mertens. Bakambu vuruyor. Boşa kalan top Sanchez. Out. Helton Leite. Uzun bir top. Buksa oradaydı. Erdal. Ömer Toprak. Baskı var değerli izleyenler. Buksa. Sanchez sert müdahale. Torreira oradaydı. Erdal. Kaan Ayhan araya girdi şimdi. Ndombele. Mertens. Mertens baskı var. Kaan Ayhan'a döndü. Kaan Ayhan bekletmeden Barış Alper. Sacha Boey. Kaan Ayhan. Abdülkerim top kaybı. Baskı var. Bünyamin.
Erdal son dakika değerli izleyenler. Erdal, Zaha, top kaybı, Ndombele. Ndombele oradan çıktı Galatasaray. Sacha Boey. Barış Alper. Barış Alper şimdi bıraktı Sacha Boey'e. Sacha Boey gidiyor. Kendi gidiyor Sacha Boey. Sacha Boey indi sıfıra. Verdi pasını. Orada Veysel. Barış Alper kafayla. Ndombele. Muksa. Ndombele. Davinson Sanchez. Van de Streek. Sacha Boey son anda dokundu. Tete giriyor oyuna.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
Zaha oyundan çıkıyor.
Çıkan oyuncu on dört numara Wilfried Zaha.
Tete hemen girdiği gibi aldı topu. Mertens.
Oyuna dahil olan yirmi numara Mateus Tete.
Tete bıraktı şimdi Sacha Boey'e doğru. Sacha Boey geriye doğru bakan bu. O da bıraktı. Ndombele attı golü Ndombele. Attı golü Ndombele. Galatasaray'a üç puanı getirmek için attı golü.
Galatasaray'ın golü doksan bir numara Tanguy Ndombele.
Van de Streek. Veysel. Erdal. Tete. Ndombele. Van de Streek. Antalyaspor baskıyı arttırdı. Son dakikanın içindeyiz artık, doksan artı iki verildi. Erdal. İyi yere doğru Abdülkerim. Hakem faul verdi. Önemli nokta. Sacha Boey da orada. Güray Vural. Kaan Ayhan kafayla. Şimdi Tete. Önünde boşluk var Tete. Tete. O boşluktan yararlanamadı. doksan artı iki. Ve maç bitiyor değerli izleyenler. üç iki Galatasaray kazanıyor. Galatasaray zorlu deplasmanda üç puanla dönüyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.